Çok teşekkür ediyorum. Saygıdeğer rektörümüz, kıymetli hocalarımız, yurt içinden ve yurt dışından katılan değerli katılımcılar. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle deniz ve sigorta hukukunda güncel gelişmelerin konuşulacağı uluslararası sempozyuma hepiniz hoş geldiniz. Tüm dünyayı etkisi altına alan COVID-19 salgını nedeniyle önemli bir süreçten geçmekteyiz. Niteliği itibariyle dinamik ve interaktif çalışmayı gerekli kılan akademi de bu salgından önemli ölçüde etkilenmiştir. Buna karşılık Ankara Üniversitesi olarak fiziksel birliklerin sınırlı olduğu bu dönemde gerek online gerekse de hibrit altyapılar kullanmak suretiyle uluslararası sempozyumların yapılması hususunda teşvik edici olmaktayız. İşte bugün de bu kapsamda organize edilen bir uluslararası sempozyumda sizlerle birlikteyiz. Deniz hukukunun önemini daha da iyi anladığımız bu günlerde ikincisi icra edilen deniz ve sigorta hukukunda güncel gelişmeler uluslararası sempozyumun hem bilim dünyasına hem de uygulayıcılarına önemli katkılar sağlayacağı inancındayım. Ankara Üniversitesi olarak üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizde deniz hukukuna verilen önemin her geçen gün artmakta olduğunu memnuniyetle izliyor ve tüm çabalarımızla destekliyoruz. Türkiye'nin arzuladığı deniz hukuku kurallarına ulaşabilmesi için alınacak siyasi kararların oluşumunda akademik anlamda rol almayı kendisi için şerefli bir görev addeden Ankara Üniversitesi Deniz Hukuku Ulusal Araştırma Merkezi DEHUKAM'ın Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi Deniz Hukuku Anabilim Dalı İşbirliği ile deniz ticareti ve sigorta hukuku çerçevesinde Türkiye'den ve dünyadan alanında uzman akademisyenleri bir araya getirmesini oldukça önemli ve değerli buluyorum. Güncel gelişmeler dikkate alınmak suretiyle geleneksel deniz ticareti ve sigorta hukuku konularının yanında deniz enerjisi ve insansız gemiler gibi geniş bir yelpazede konuların tartışılacağı ve 3 gün sürecek olan bu sempozyumun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Başta sempozyuma tebliğleriyle katkıda bulunan hocalarımız olmak üzere Sempozyum Organizasyon Komitesi'ne ve emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. İştirak edip sempozyuma anlam katan kıymetli katılımcılarımıza da çok teşekkür ediyorum. Sempozyumun akademik tartışmalara katkı sağlamasını ve uygulayıcılar açısından faydalı olmasını temenni ediyor. Herkesi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, teşekkür ederim.